Anne anne.
Ne oldu oğlum?
Burası aynı Dilan Polat ablanın evi gibi değil mi?
Burası Dilan Polat ablanın evi gibi. Evet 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 anneciğim. Ablanı arayalım, hadi gel gidelim. Gel annem gel.
Arayacağız değil mi anne?
E, aa evet, Milan Efe ile oynayacaksın, söz veriyorum. Gel anneciğim.
Tamam anne.
Kapımın önüne gelin, kapımın önüne yapıyorlar. Alabalık.
Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Dar bu
Hat kervanı hele bele.
He baba. Gel sobayı gel gel. Tamam. Tamam, ben bu evimi temizleyeyim. Ben bu evimi temizleyeyim. Sirkeli sularla. Sirkeli. Nagihan Hanım, o çocuğunun sesinden yatamıyor. O çocuğunun sesinden yatamıyor.
Bir, iki, üç, iyice boğun, doğru iyice.
Direne dikkat edin. Direne dikkat edin.
Bir şey olmaz ki. Başını mı kaldırıyorum?